Lila la lila lila. <laughs> Ya emekli amca gibi oldum.
Çok mutlu değil.
Emekli amca gibi oldum.
Dur şöyle çek.
Amca oldum.
Yakıştı biliyor musun?
Apartman yöneticisi oldu benim oğlum.
Hadi aidatları topla.
Yo, açılamamış, uyuyormuş.
Aidatları topla anneciğim.
<laughs> Gıdısını sevdiğim.
Çekelim. Lili Paşa, Lili Paşa, Lili Paşa, Lili Paşa. Kolejli olan Lili Paşa.
<laughs> Yeteri gözüküyor mu ablası?
Gözüküyor maalesef.
<laughs> Emekli amca.
Omuzları biraz geniş geldi ama Leo'ya.
Anca kaç yaşta? 3 yazıyordu ama adam bize 1-1 olur dedi bir yaşa.
3 yazıyordu.
Benim oğlum 6 yaşında zaten diyemedim.
Oo.
Nasıl oğlunuz var diyecek. Kulaklı. <laughs> Kulaklı. Emekli albay gibi. Ne düşünüyorsun paşam savaş hakkında? Leo, için mi ısındı oğlum?
Belki Nano'yu etkileyecek belki de bu kıyafetiyle.
Ya Leo ya. Allah'ım nazarlardan saklasın seni.
Nano.
Hadi oğlum. Aşkım benim, aşkım, aşkım.
Yakışıklı olmak böyle bir şey.
Avzı dişleri de var. Bu olmazsa bunu şeye giydiririz. İda'ya. İda ile aynı boylar çünkü. <laughs> Oğlum benim.
Saf mı biraz bu çocuk?
İyi geldi ona biliyor musun? Sıcak sıcak. Kar geliyormuş.
Üşüyordum zaten dedi.
Kar geliyormuş Leo.
Çok kötü duruyor.
Lili Paşa. Lili Paşa. Lili Paşa. Li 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 Paşa. Oldu mu oğlum? Güzel oldu mu kazan? Ha. Na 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 na.
Ayağı da kasa.
Na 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 na. Li li.